Web Ustası kanalından herkese selamlar. Bugün cep telefonunuzdan ücretsiz şekilde para kazanmanızı sağlayacak yatırımsız 3 uygulamadan bahsedeceğiz. 3 uygulamamızı da adım adım takip edin arkadaşlar. Gerçekten kazançlı uygulamalar olacak. Yani bu video bol ödüllü bir video olacak. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ilk ödülümüzü Icrypex borsasından alacağız. Yatırımsız şekilde alacağız. Açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olup KYC'nizi tamamladığınızda hesabınıza bir ödül tanımlanıyor olacak. Ayrıca davet ettiğiniz her arkadaşınız için de belirli bir kripto sepeti kazanacaksınız. 30.000 liraya kadar hediye kripto kazanma şansınız var. İsterseniz ilanı bir inceleyelim. Arkadaşlar sadece üye ol, 30.000 liraya kadar ücretsiz hediye kripto sepeti kazan, arkadaşını getir, daha çok kazan. Olayın aslı bu arkadaşlar. Çok fazla açıklamaya gerek yok. Kayıt oluyorsunuz, KYC'nizi tamamlıyorsunuz ve davet ettiğiniz her arkadaşınız için kripto sepeti kazanıyorsunuz. Bu kripto sepeti 30.000 liraya kadar olabiliyor. Yani en üst ödülümüz 30.000 lira arkadaşlar. iCrypex'i hem masa üstünden hem de mobil uygulama üzerinden kullanabilirsiniz. Hem iOS'ta hem Android'de mevcut. İkinci ödülümüz Mexc borsasından arkadaşlar. Yine açıklamalar kısmından kayıt olup KYC'nizi tamamladığınızda vadeli işlem hesabınıza 20 dolarlık bir bonus tanımlanıyor. Bu 20 dolarlık bonusu kullanarak vadeli işlemler yapabiliyorsunuz ve 5 MX daha ödül kazanabiliyorsunuz. Dolar ödüllü bir uygulama arkadaşlar. 20 dolar ödülü almak için herhangi bir yatırıma gerek yok. Sadece etkinlik süresi içerisinde kayıt olup KYC'nizi tamamlamanız yeterli oluyor. Ve yine ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz ve arkadaşlarınız işlem yaparsa o kadar çok para kazanıyorsunuz. Bunun da ödülü 5 MX değerinde arkadaşlar. Adım adım gidelim. Video açıklamalarındaki linkten kayıt oluyorsunuz. 20 dolarınızı alıp arkadaşlarınızı kendi referans linkinizle davet ediyorsunuz. Ve arkadaşlarınız belirli bir işleme ulaştıktan sonra 5 MX değerinde ödül daha kazanıyorsunuz. Mexc borsasının ödülleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdiki uygulamamız ise Paramolsun uygulaması. Arkadaşlar Paramolsun'un mobil uygulaması da mevcut. Yani masa üstünde ne yapıyorsanız mobilde de aynısını yapabiliyorsunuz. Görevler yapıp para kazanabiliyorsunuz. Klasik görevleri, bonus ve tekrarlı görevleri dilediğiniz gibi mobilden de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi öne çıkan Instagram görevleri, Facebook, Twitter görevleri, hatta web site görevleri bile mevcut. Şu anda görevlerin fiyatları arttırılmış durumda arkadaşlar. Yani daha kazançlı ve daha avantajlı. Ayrıca Arkadaşlarınızı da davet ederek daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz. Bunu da referanslar kısmında bulunan referans bağlantınız sayesinde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızdan belirli bir komisyon kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani masa üstünde ne varsa mobil cep telefonunun tarayıcısında da aynı işlemleri yapabiliyorsunuz. Hatta bonus görevlere bakalım, inceleyelim. Evet, masa üstünde olduğu gibi burada da aynı arkadaşlar. Görevler gördüğünüz gibi listelenmiş durumda. Aşağıya doğru kaydırdığımda masa üstünde gördüğüm tüm görevleri burada da görebiliyorum. Dilerseniz karşılaştırmasını yapabilirsiniz. İncelediğimiz uygulamaların üçü de hem masaüstü hem de mobil uygulamalardır arkadaşlar. Bugün telefondan para kazanmanızı sağlayacak 3 mobil uygulamayı inceledik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.